Merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım çok güzel bir Kasım ayını geride bırakmışsınızdır ya da bırakmak üzeresinizdir. Bu videomda sizlere Aralık iki bin yirmi üç burç yorumlarından bahsedeceğim. Neler yaşayacağınıza şöyle kısaca bir değineceğiz. Ee, kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. E, haftalık burç yorumlarınızı, iki bin yirmi dört burç yorumlarınızı, e, bununla birlikte günlük burç yorumlarınızı anlatıyorum. Aylık burç yorumlarında da Aralık ayına dair. Şimdi Koç burcuyla başlayalım, bakalım neler yaşayacak Aralık ayında sevgili Koç burçları. Yeni bir sevgi biçimini kucakladığınızı söyleyebilirim Aralık ayında. E, burcunuz bu Aralık ayında ne tür bir belaya, beladan kastınız zevke giriyor arkadaşlar. Yani, e, şöyle söyleyebilirim size. Bir zevk alacağınızı düşündüğünüz, zevk alacağınızı hissettiğiniz bir konu aslında sizin başınıza bela olabilir. Birazcık dikkat etmelisiniz. Neptün gerilemesi sona erdiğinde, biliyorsunuz Balık burcunda geriliyordu Neptün. Bu konuya detaylı bir şekilde değineceğim. Bazı sert gerçekler gün ışığına çıkabilir. Ancak yaratıcı bir hobi veya tutkuyla her türlü stresin üstesinden gelebilirsiniz. Her burcun bir hobisi olmalı zaten. Herkes bir hobiyle meşgul olmalı. Ee, çok da fazla boş zaman, boş zaman şeytanın atölyesi derler ya, aynen öyle. E, dolayısıyla boş zaman e, vermemelisiniz kendinize. Merkür gerilemesi başladığında bile e, hobilerinizle ilgilenin. Unutmayın arkadaşlar, panik yapmayın. Ekstra seyahat süresi tanıyın kendinize ve önemli e-postaları yeniden okuyun. Önemli şeyleri yeniden okuyun. E, astroloji ekonomiyi kontrol edemez. Dolayısıyla bunu aklınızdan çıkarmayın. E, bolluk inşa etmek için karşınıza birçok fırsat çıkacağını da söyleyebilirim Aralık ayında sevgili Koç burçları. Boğa burcu sıra size geldiğinde gücünüz kişisel bakımla izolasyon arasındaki farkı anlamanızı olanaklı hale getirecek arkadaşlar. Sağlıklı sınırları sizi aşktan alıkoyan duvarlarla karıştırmamanızı öneriyorum. Yani e, karşınızdaki insanla aranıza sağlıklı sınırlar koymaya çalıştığınızı düşünürken aslında aşkla aranıza bir duvar ördüğünüzü fark edin sevgili boğalar. Kutlayacak çok şeyiniz olacak bu ay. Ee, kış şenlikleri listesine on iki Aralık Salı günü, e, hani on iki Aralık Salı gününde güzel bir şeyler yaşayabilirsiniz, öyle söyleyeyim size. Merkür gerilemesi de başlayacak bu dönemde. Aynı zamanda arkadaş grubunuz içinde güzel e, şeyler yaratmak istiyorsanız bunu başarabilirsiniz. Yeni ay da doğacak çünkü. Oğlak burcu mevsimi de bu ay başlayacak. Güneş Oğlak burcuna geçecek.
E, burcunuzun böyle çok havalı olduğunu hissetmeyebilirsiniz. Ama e, şöyle söyleyebilirim size, daha fazla bolluk dört gözle beklen, beklenmekte sizin için. E, şeytani derecede iyi bir zamandan bahsetmekten de mutluluk duyabilirsiniz. Yani e, sevgili boğa burçları, bu ay size biraz, biraz da değil, bolca para geliyor. Hep söylüyorum, boğa burcu paranın burcu. E, Jüpiter yılbaşında gece yarısı tam zamanında burcunuzda hareket etmeye başlayacak. Jüpiter e, gezegenler içindeki en şanslı gezegendir. Sizin burcunuzda hareket etmeye başladığında e, size de bolluk, bereket ve şans getireceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Sevgili İkizler burcu, göreviniz şakalaşmanızı ciddi dinleme becerileriyle dengelemekte. E, bununla birlikte Venüs'ün Akrep'e girdiği sıralarda bir arkadaşınız her zamanki şakalarınızdan veya e, hani nasıl toparlasam ben bunu diye şimdi düşünüyorum. Yanlış anlaşılmak da istemiyorum ama e, arkadaşınız sizin desteğinize daha fazla ihtiyaç duyabilir diyelim. E, desteğinize ihtiyaçları olacağını unutmayın. Venüs sadece romantik ilişkilerden ibaret değildir. Aşk gezegeni olarak bahsediyoruz Venüs'ten ama tüm ilişkileri yönetir aslında. Arkadaşlık ilişkileri, aile ilişkileri de buna dahil. Bu nedenle özellikle bazılarınız kendinize ulaşamayacak kadar e, aşağıda hissedebilirsiniz. İnsanlar size ulaşamayabilirler. E, check-in yapın arkadaşlar ve e, birazcık şöyle kendinizi çeki düzen verin. Yönetici gezegeniniz Merkür e, on iki Aralık Salı günü itibariyle geri hareketine, retroya başlayacak. E, bunu göz önünde bulundurun. E, Evren sizin şöhrete aç yanınızı unutmadı arkadaşlar. Venüs Akrep'ten ayrılıp, ayrılıp Yay burcuna geçerken e, dedikoduya değer bir yıl finali yapabilirsiniz. E, dedikodulara biraz maruz kalabilirsiniz sevgili İkizler burcu yıl sonuna doğru. Yengeç burcu, size baktığımda Venüs sizi kesinlikle hiçbir şey yapmamaya çağırıyor. İlişkilerinize çok fazla sevgi katıyorsunuz sevgili yengeç burçları. Gerçekten çok seviyorsunuz, değer veriyorsunuz karşınızdaki insanlara. Arkanıza yaslanıp rahatlamanın ve onlardan keyif almanın zamanı geldi mi? Bunu bir düşünün. Tatillerden nefret ediyor bile olabilirsiniz bu dönemde ama en azından tatilinizin bir kısmını değerlendirmenizi öneriyorum. Yengeç burcu çok evcimen burç biliyorsunuz. Evde kalmaktan çok zaman, evde çok zaman geçirmekten mutluluk duyuyor ama en azından tatiliniz varsa bir kısmını dışarıda geçirin. Tamamen size ait kutlamalar ve törenler yapılabilir.
Burcunuzdaki dolunay arkadaşlarınıza ulaşmanız ve onlarla bağlantı kurmanız için size destek oluyor. Arkadaşlarınızla olun, arkadaşlarınızla temas kurun diye. Tatilinizi istediğiniz gibi geçirme lüksüne sahip olmasanız dahi burcunuzdaki parlak dolunayı seçtiğiniz ailenizle bağlantı kurmak için kullanabilirsiniz. Tatil yoksa bile aile olmalı arkadaşlar. Merkür'ün gerileyeceğini de unutmamalısınız. Ne olursa olsun hediyeler de dahil olmak üzere planlarınızı önceden yaptığınız sürece her türlü stresten kaçınmalısınız. Aşkın hükümdarı Venüs'ün uymanız gereken bir emri var. Destansı bir yılbaşı kutlaması yapın diyor. Çok güzel bir yılbaşı kutlaması yapın diyor Venüs size sevgili yengeç burçları. Yengeç burcundan sonra Aslan burcu için Aralık ayından bahsedecek olursam, sizin de tatilinizi nasıl geçireceğinizi seçme lüksünüz varsa sevgili aslanlar lütfen bunun keyfini çıkartın. Ee, diğer burçlar sizi kıskanabilirler ama kimse sizi suçlayamaz bunu yaptığınız için. Neptün ay ortasında ileri harekete geçtiğinde bazı acımasız gerçeklerle yüzleşmeniz gerekecek. Ee, iç gözlem için ideal bir döneme girmiş olacaksınız. Güvenilmez arkadaşlarınızdan veya sizin çıkarlarınızı düşünmeyen romantik partnerinizden kurtulmayı e, düşünmelisiniz. Güneş Oğlak Burcu'na geçerken, yani e, artık Oğlak Burcu'nun doğum gününü kutlamaya başladığımız zamanlarda beyninize iş yaşam dengesi kurmanız gerekmekte. E, kariyerinizde sağlam bir e, ilişkiden bahsedebilirim. iki bin yirmi üç biterken e, bu durumun tadını çıkartabilirsiniz. Biraz da manipülasyonlarla belki. Kısmen sürpriz hediyelerle ortaya çıkan ve gerilemesini tam da yılbaşı gecesinde sonlandıran e, Jüpiter'den kaynaklanıyor olabilir yaşayacağınız bu durum sevgili Aslan burçları. Başaklar, sizinle devam ettiğimde Aralık yanılsama gezegeni Neptün'ün ileri gitmesi sayesinde pasif agresif metinleri bir kenara bırakmanızı ve duygularınızı ifade etme konusunda cesur olmanızı istiyor sizden. Yönetici gezegeniniz Merkür tam tersini yaparak geri gitmeye başlayacak. Her zamanki iletişim ve seyahat kazalarını beklemelisiniz. Biraz dikkat iletişimde ve seyahatte kazalara karşı dikkat. Ee, Güneş bereketli Oğlak Burcu'na girerken işe gereğinden daha erken dönme isteği duyabilirsiniz. Eğer bir izin söz konusuysa kesinti ve dinlenmenin yatırım olduğunu unutmayın arkadaşlar. Biraz dinlenin. İşiniz <coughs> E, gökyüzüne bakmak olsun. Yengeç burcunda dolunay var çünkü ve arkadaşlarınızla ve seçilmiş ailenizle bağlantı kurmak söz konusu olabilir. E, biraz dinlenin sevgili Başak burçları. Kış tatilini kiminle geçireceğinizi seçme lüksünüz yoksa en azından yılbaşında seçtiğiniz ailenizle bağ kurmak için özgürce e, güzel bir keyif, eğlence yapmaya çalışın. Dışarı çıkmanıza gerek yok, pijamalarınızı değiştirmenize bile gerek yok ama güvendiğiniz insanlarla eğlenmeyi hak ediyorsunuz sevgili Başaklar. iki bin yirmi dört geldiğinde beğendiğiniz şeyler size doğru gelecek. Kesinti süresi için minnettar kalacaksınız. Bu dinleneceğiniz zamana şükredeceksiniz. Yapacağınız tatil size çok iyi gelecek. Terazi burcu, aşkın, paranın ve güzelliğin yönetici gezegeni Venüs Akrep'e girmekte. Ee, bazı zengin haberler almaya hazırsınız artık. Bu yüzden e, gelen kutunuza bir göz atın. E, e-postalarınıza bakın, WhatsApp'ınıza bakın, biraz bakın etrafınıza, sosyal medyada e, M D'lere bakın. Bakın yani biraz. E, fazla çalışıyor olabilirsiniz. Bu nedenle programınız yoğun olsa bile dinlenmeye siz de zaman ayırın. Merkür'ün bu ay e, kötü şekilde gerilemesinden birinden bahsedebiliriz. Sıcak karmaşayla tatiller arasında alabileceğiniz her ekstra dakika uykusunu e, isteyeceksiniz. Uyumaya çok meyilli olacaksınız. Oğlak burcu mevsimi başladığında, Güneş Oğlak burcuna geçtiğinde tatilinizi nasıl geçireceğiniz tamamen size bağlı değilse biraz rahatlamak önemli olacaktır. Yıl boyunca keyif ve birliktelik dolu anlar e, yaratabileceğinizi unutmayın sevgili terazi burçları. Aralık ayı aynı zamanda yılbaşı gecesi için tam zamanında beklenmedik buluşmaları da beraberinde getirebilir. Ee, çapkın terazi. Gece yarısı beklenmedik birini e, hayatınıza çekebileceğiniz gerçeğini hissetmeye hazır mısınız? Terazi burcu için tam yılbaşında aşk kapıyı çalabilir. Akrep burcu Aralık ayında ilk yıldız göreviniz rahatlamak olacak sevgili akrep burçları. İğnenizin olması, bir iğne derken e, burcunuzun simgesinden bahsediyorum tabii ki, akrepten. E, onu her zaman kullanmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Hani akrep gibi soktu derler ya, yapmayın bunu. Henüz kimsenin bunu e, belirtmemiş olması, kimse bunu size söylemediyse şimdiye kadar yoğunluğunuz hayatın huzurlu olduğu bir zamanda farkında olmadan dram yaratmanıza neden olabilir. Her şey çok iyi gitti derken bir anda böyle e, güzel gitmesini sağladığınız şeyleri berbat ettiğinizi fark edebilirsiniz. Tatiller aynı zamanda kavgalara da yol açabileceğinden kendinize bir iyilik yapın ve hiçbir şey yapmayarak rahatlayın. Tatilde hiçbir şey yapmaz, dinlenir insanlar. Faydalanabileceğiniz birkaç e, güzel gün var. Ekonominin durumuna rağmen Aralık ayının finansal açıdan en hareketli günlerine dikkat etmeye çalışın sevgili E, Akrep burçları dikkat edin. Ne yazık ki Merkür bu ay geriye doğru e, gidecek. Merkür retrosunu yaşayacağız. E, sonuç olarak sesinizi duyurmak için ekstra çaba harcamanız gerekebilir. En azından artık bu yoğunluğu kanalize etmek için verimli bir yolunuz var. Ayrıca tam da yılbaşı gecesi için e, zam- tam da yılbaşı gecesi tam zamanında Jüpiter doğrudan hareket etmeye başlayacak, ileri hareketine başlayacak. E, ortaklıkla ilgili yedinci evinizi aydınlatacak gece yarısı. E, herhangi partneriniz yanınızda olmasa bile onun tarafından önemsendiğinizi hissedebilirsiniz diye toparlayalım burayı. Yay burcu sizinle devam ediyorum. Aralık geçen aşk hayatınızdaki değişiklikleri değerlendirmenizi istiyor sizden sevgili yaylar. Her zaman hareket eden ve düşünmek için hiç durmayan bir köpek balığı gibi hissedebilirsiniz kendinizi, ancak şimdi tam da iki bin yirmi üçün sonu ve sizin zamanınız yaklaşırken ee, Yay burcundayız biliyorsunuz, Güneş Yay burcunda. Yeni ay sizden yeni başlangıçlar için meditasyon yapmanızı e, ve özellikle kişisel gelişim ve ilişkiler konusunda niyetler, hedefler belirlemenizi istiyor. Yengeç burcundaki ve sizin sekizinci partnerinizle birliktelik evinizdeki dolunay, e, ister bir partnerle ister lüks bir banyo gibi kişisel bakım ritüelleri aracılığıyla beyninizi kapatıp fiziksel zevklere dalmak için e, size önemli bir fırsat sunuyor. Ay cömert Venüs'ün Yay burcuna girmesi ve şanslı gezegeniniz Jüpiter'in ileri gitmesi, son, yani Jüpiter artık geri gitmeyecek, ileri gitmeye başlayacak. Bu da diğer tüm burçların, e, yıldızların sizin için hazırladığı yılbaşı gecesi planlarının çok kıskanması gerektiği anlamına geliyor. Güzel bir yılbaşı gecesi geçireceğinizi söyleyebilirim sevgili Yay burçları. Oğlak burcu sizinle devam edeceğim. Acaba siz neler yaşayacaksınız?
Aralık ayında sevgili oğlaklar, her şeyin öncesinde güneş sizin burcunuza geçecek ve sizi aydınlatacak. Mutlu güneş dönüşü Oğlak. E, tüm ay boyunca doğum gününüzü kutlamayı hak ediyor olacaksınız. Muhtemelen arkadaşlarınızla eğlenmek için e, gecikmiş hissedebilirsiniz kendinizi. Venüs arkadaşlarınızla kutlamalarınıza yardımcı olacaktır ancak yanlış iletişimden kaçınmak için Neptün ve Merkür'ün e, ne yapmakta olduğu hakkında konuşmanız, bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Neptün gerilemesi sona erecek, Merkür gerilemesi başlayacak. Bu iki harekette e, iletişimi daha bulanık hale getirebilir sizin için. Ayın ilerleyen zamanlarında Güneş burcunuza geçtiğinde yıldızlar size her şeyi kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçmenizi ve özellikle güneş dönüşünüzle ilgili olarak bakış açınızı değiştirmeye açık olmanızı hatırlatacak. Ee, tatil dikkatleri doğum gününüzden uzaklaştıran sinir bozucu bir aile meselesi gibi ortaya çıkabilir. Ee, bununla birlikte kutlamaları ikiye katlamak için bir bahane de olabilir. Eğlencenin ortasında rahatlamak için zaman ayırdığınızdan emin olun sevgili Oğlak burçları. Kova burcu sizinle devam ediyorum. Aralık ayı cesur bir soruyla başlıyor. Ağ kurmaya bir şans verecek misiniz? Bu kadar cesur musunuz sevgili Kova burçları? Yani yeni bir bağlantı, belki yeni bir arkadaş e, toplantısı, grubu yapmak için gerçekten cesur musunuz? Bu zamanı sadece eğlence için değil, aynı zamanda potansiyel olarak faydalı ilişkiler kurmak için tatil partilerine katılmak için kullanmanızı öneriyorum. Şenliklere ve boş zamanı hak ettiğinize dair rasyonel anlayışınıza rağmen, akılcı anlayışınıza rağmen bu yıl e, çalışmayı çok düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle bu ay çok çalışmayı tercih ediyor olabilirsiniz. Merkür ileri, e, özür diliyorum, Neptün ileri hareket etmeye başladığında yeni yıla duygularınızda ve banka hesabınızda daha fazla güvenlikle başlama konusunda takıntılı olabilirsiniz. Yani daha çok duygu, daha çok aşk, daha çok sevgi, daha çok güven ve bununla birlikte banka hesabında daha çok para isteyebilirsiniz. Ee, ekonominiz kötü olabilir ama her şey mümkün olacak. Özellikle arkadaşlarınız yanınızdayken yeni biriyle çıkıyorsanız yılbaşı gecesinde e, romantik ve platonik duygularını harmanlamak için mükemmel bir fırsat olduğunu bilmelisiniz. Ee, arkadaşlarınızdan destek alarak belki bir şeyler hissettiğiniz kişiye duygularınızı anlatabilirsiniz. Fakat seçmek zorunda kalırsanız iki bin yirmi dördü mutlaka arkadaşlarınızla dans ederek, eğlenerek sonlandırın. iki bin yirmi üçü, özür diliyorum, iki bin yirmi dördü karşılayın arkadaşlarınızla birlikte. Son olarak sevgili Balık burcu Aralık ayında en sağlık, sakin, e, Aralık ayında Balık burcu en sakin burç olarak bilinse bile tatilin neden olduğu stresi siz de hissedebilirsiniz sevgili balıklar. Bu nedenle seçtiğiniz ailenizle bağlantı kurmak hiç bu kadar önemli olmamıştı. Ailenizle birlikte zaman geçirmek sizin için önemli olacak. Yönetici gezegeniniz Neptün'ün geri hareketini sona erdirmesi sayesinde Aralık ayı biraz sert bir şekilde başlayabilir sizin için.
Artık illüzyonlar gezegenlerin ileri e, gezegen, şöyle söyleyeyim. Sizin gezegeniniz hayal, illüzyon gezegeni, oyun böyle biraz oyun gezegeni. E, geri hareketi bitiyor, ileri doğru gidecek. Kimin arkanızda olduğu ve kimin sizinle yanınızda olduğu konusunda geçici konuları tartışmak istediği gerçeğiyle yüzleşmelisiniz sevgili balık burçları. Bu aydan en iyi şekilde yararlanmak için bu bilgiyi kullanın. Kimi, kim arkanızda, kim yanınızda, kim önünüzde, kim sizin hakkınızda neler düşünüyor. Tatillerden nefret ediyor olsanız bile olabilirsiniz. Herkes tatili sevmek zorunda değil. Kendinize özgü e, bir şekilde tatil yapabilirsiniz. Yine de yeni yıl e, öncesinde neler hazırladığınızı öğrenmelisiniz. Neler yapmak istediğinizi seçmelisiniz. Venüs hediyeler getirmekte kalmıyor ki Venüs'ün getireceği hediyeler partnerdir genellikle. Ee, aynı zamanda şanslı gezegen Jüpiter de size hediyeler getirecek ki Jüpiter de bolluk bereket gezegenidir. Bu ay e, kendiniz olmanın sevincini yaşamak için bayağılığın üstesinden gelmekle ilgili sevgili balık burçları. Arkadaşlar inşallah çok güzel bir Aralık ayı geçirirsiniz. Eee Bunun için verdiğim önerileri ve e, uyarıları yaptığım şekilde dikkate almanızı öneriyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.